Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere G T A dört çekiliş yapacağız. Ee, şu an yapmayacağız fakat katılımlar, katılım yapacaksınız siz. Ee, G T A dört vereceğim. Ee, G T A beş çıktı. Neden G T A dört veriyorsun diyeceksiniz. G T A beş çok pahalı. Yani ben, daha ben alamadım. Size mi vereyim diyeceğim. Ee, evet, G T A beş pardon G T A dört sahibi olabilirsiniz siz de. Tam iki adet G T A dört vereceğim arkadaşlar. Şu an C D'ler yanımda değil fakat, e, sanırsam bir iki haftaya gelir. Belki iki, iki hafta olmaz da bir haftaya rahat gelir. Zaten bu çekiliş bayağı bir uzun sürecek tahminimce çünkü e, videonun bulunması biraz sıkıntı olabilir. E, evet, çekilişe geçelim arkadaşlar. Çekilişte tabi öyle, e, nasıl katılabilirsiniz onu söyleyeceğim. Öncelikle arkadaşlar çekilişe katılmak için şu an izlediğiniz bu videoyu eğer tam ekranda izliyorsanız çıkın, beğenin, ardından yorum kısmına katılıyorum yazın, yayınlayın, sonra tekrar tam ekrana geçin ve beni izleyin. Şu an bunları yaptıysanız yap, yaptıysanız tekrar tam ekran almışsınızdır. Yapmadıysanız da şu an videoyu durdurun, yapın. Evet, bekliyorum. Evet, büyük ihtimalle yaptınız ya da yapmadınız. Zenginseniz yapmamışsınızdır. Ee, evet, şimdi, e, bununla bitmiyor. Bir şey daha yapmanız gerek. Ee, şimdi abone olmadıysanız abone olun. Ee, çekilişe katılanların arasında abone olmayanlar, kanala, bu kanala, Sizin için H D kanalına abone olmayanlar, e, çekilişten direkt diskalifiye oluyor. Yani yorum yapın, kanala abone olun, ardından bu videonun ve kanalın linkini Facebook adresinizde paylaşın ve bu Facebook adresinizi videonun altına yazmayın. Bir dakika, nereye yap-, yapabilirsiniz? Evet. Bu Facebook adresini de, e, videonun açıklama kısmındaki Gmail adresine yollayın. Şu an ekranda gördüğünüz Gmail adresine mail atın. E, paylaştığınız Facebook hesabını. Bu Facebook hesabının da bir sınırı var tabii ki. Adam yeni Facebook a-, hesabı açar, paylaşır. Bu da kolay bir yöntem. Bunun için bir önlem alacağım. Ee, Facebook hesabınızda paylaştığınız face-, Facebook hesabında en az, en az elli arkadaşınızın olması lazım. Ee, en az elli arkadaşınız olan bir Facebook, e, hesabınız varsa paylaşın. Aşağıya yorum atın. Ardından kanala abone olun. İsterseniz de videoyu beğenin.
Ardından açıklama kısmındaki Gmail adresinize paylaştığınız Facebook adresinin linkini atın ve siz de G T A beş G T A beş diyorum abi videonun başından beri. G T A dört kazanma fırsatı yakalayın. Ee, umarım katılırsınız. Ee, kanalı büyütürseniz sevinirim. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. G T A dördü süper bekleyin. Çok sakin bekleyin. Biraz çok olsun. Katılım çok olunca e, çekilişi yapacağım. E, bir dakika tarihe bakayım. Tarih şu an yirmi dört Nisan iki bin on beş Cuma saat yirmi bir yirmi bir. Oo, yirmi bir yirmi bir neymiş bakayım. yirmi bir yirmi bir. Neyse boşver, videodan sonra bakarım. Ee, evet, size saat dokuz dokuzda video çekiyorum bakın. Düşünün halimi. Şu an üç dakika dört dakikaya geliyor video, ses kaydı yapıyorum da. Evet e, arkadaşlar. Şimdi G T A dört kazanma fırsatı sizin elinizde. İsterseniz videoyu dediklerimi yapın. Şu an dediklerimi en sonunda söylüyorum. Çünkü arada karışabilir. Tekrardan anlatıyorum. Öncelikle videoyu videonun altına yorum yapın, katılıyorum yazın. Ardından kanala abone olun. Yani sizin için H D kanalına abone olun. Ardından açıklama kısmında Facebook pardon on, ondan öncesinde e, bu videoyu ve kanalın e, linkini Facebook hesabınızda paylaşacaksınız. E, nasıl paylaşacaksınız? Biliyorsunuzdur herhalde. Ya direkt e, YouTube kısmından paylaş var. Orada üç noktayla birleştirilmiş iki tane çubuk var. Oradan Facebook'a paylaş deyin. Paylaşın ya da e, ne yapabilirsiniz? Linkleri direkt e, durum paylaş kısmından linkleri paylaşa, paylaşarak e, paylaşmış olacaksınız zaten. Tekrardan alıyorum. Son bir defa. Videoyu yorum atın katılıyorum diye. Ardından videoyu Facebook'ta paylaşın ve videonun açıklama kısmındaki Gmail adresine bize mail atın. Ardından ee, bir dakika unuttum ya. Neydi? Ardından kanala abone olun ve Facebook'ta paylaşırken Facebook hesabınızda en az elli arkadaşınız olması lazım. Son olarak da söylüyorum, kanala abone olmayanlar e, kesinlikle e, direkt çekilişten diskalifiye olacaklardır. E, hiç adları bile geçmeyecek. Bu arada çekilişi de videosu, videoya alacağım. Videoda çekiliş yapacağım. Evet arkadaşlar, bu kadar. Ee, siz de çekilişe katılmak istiyorsanız az önce söylediklerimi uygularsınız. İyi günler, iyi oyunlar, kendinize iyi bakın. G T A dört kazanma şansı sizin elinizde. Hemen bunları uygulayın.